Bilirsin. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Nisa Hanım'ın e, tragus piercingini yapacağız. Demin septum yapmaya karar vermiştik ama e, Nisa öncesinden burun ameliyatı olduğundan ve oradaki kıkırdak çok kalın olduğundan dolayı bu riske girmemeye karar verdik. Ama Nisa dedi ki ben buraya geldim arkadaş dedi. Muhakkak piercing yaptıracağım. Doğru mu?
Evet.
Ve tragus'a karar verdik. Evet. Şimdi başlayalım Nisa. Nisa yaş kaç?
on sekiz.
on sekiz. Evet, yok, korkmana gerek yok. Şu anda daha başlamadım. Hop, bitti. Bu kadardı. Acıdı mı?
Yok.
Ama sen kendini çok kastın Nisa. Doğru mu?
Doğru. Ben şu an çok geriliyorum. Gelmişken dövme de mi yaptırsak?
Oo Nisa. Dövme ama bir anda karar verebileceğim bir şey değil Nisa. Aklında bir şeyin olması gerekiyor. Hadi ben dövme yaptırayım. Onu yaptırayım, bunu yaptırayım. Dövme o şekilde olmuyor. Nisa sadece topunu takacağım, tamam mı?
Tamam. Kanka şuraya tut.
Evet. Çak. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.